Abi bu ne böyle ya? Şöyle devam edelim bakalım.
Edelim abi.
Ne var abi burada?
Şifre var abi. yirmi kırk sekiz altmış üç.
Telefon numarası olmasın dostum o.
Yok abi, kesinlikle bir şifre.
Şöyle geçelim bakalım içeriden.
Allah'tan burası aydınlık abi ya.
Neresi aydınlık lan, görmüyor musun? Kapkaranlık lan.
Şimdi ışık vardı ya abi, burası karanlık mı?
El feneri bile bak zor aydınlatıyor, görüyor musun?
Abi yavaş dön. Gözünü seveyim, her an her şey çıkabilir.
Yavaşça dönelim bakalım. İçeride bir şey görebiliyor musun?
Yok abi, içeride bir şey yok. İçeride bir şey yok abi.
Oğlum bu ne ya? Şöyle gidelim bakalım.
Aman abi dikkat.
Bu ne hışırtı? Bu ne lan? Radyo niye bozuldu abi?
Bir abi bir şey sallanıyor gibi abi. Bak sese dikkat et.
Abi bir şey radyonun frekansını bozdu, fark ettin mi?
Ettim abi.
Abi! Abi taklaya geldik ya. Dostum bizi yiyor mu o ses ne?
Abi sanırım bizi yedi ya.
Bu neymiş ki abi bizi yiyor ya?
Öcü abi.
Oğlum öcü yemez ki insanlar ya. Vampir gibi bir şey.
Olabilir de. Oyun.
Bu ne abi? Gittik başladığımız yere tekrar geri döndük.
Aa. Abi niye böyle bir şey oldu ya?
Bu nasıl bir kısır döngü abi?
Hamam böceği yok ama abi baksana.
Ha evet, hamam böceği yok. O bir de, bir de kapı bak otomatik açıldıydı şimdi. Şöyle bir bakalım sağa sola abi neler var.
Aynen abi.
Bu ne abi? Bu köse kağıdına benziyor değil mi?
Evet abi.
Şöyle bakalım. Abi penceresi yok. Kapkaranlık bir mahzen.
Bizim meşhur alana geri döndük abi.
Aynen. Şöyle devam edelim.
Karanlık, zifiri karanlık abi.
Hem de nasıl şu karanlığa bak ya. El feneri de olmasa var ya çok kötü olurdu biliyor musun? Şöyle dönelim bakalım yavaşça. Heh.
Allah'tan oyunun el feneri vermiş abi bize ya.
Allah'tan. O yaratık neydi dostum ya? Bir daha çıkar mı ki o?
Mümkün olduğunca çıkmasın abi.
Şöyle devam edelim. Gitgide karanlıklaşıyor ya.
Haydi bakalım.
Bu ne abi ya?
Abi oyun sürekli böyle gidecek.
Biraz hızlan, biraz hızlandık gibi değil mi? Böyle
Aslında oyunun böyle gitmesi bizi heyecanlandırıyor yani, sürekli aynı gitmesi.
o, o yaratık bir daha çıkarsa var ya ben bu sefer
Tam burada çıkmıştı abi.
tam bak burada çıktıydı evet, o yüzden arkamızı kollayalım şöyle. O ses ne abi? Bir daha geliyor lan bu.
Abi.
Karanlıktan mı çıkıp geliyor ki o?
Abi hamam böcekleri cirif atıyor.
Cirit olmasın o dostum. Cir <laughs> cirit. <laughs> Cirit. Ulan şu korku oyununda beni güldürdün ya, helal olsun sana Furkan.
Abi cirit atıyor, cirit satıyor.
<laughs> Literatüre yeni bir kelime kazandırdın. Seni tebrik ediyorum.
Furkancı abi bu.
<laughs> İyi, abi
Lütfen. Abi bu sayı yirmi kırk sekiz altmış üç önceden de çıkmıştı.
bu ne, bu ne biliyor musun? Bu, bu bir telefon numarası dostum. Bu, bu numarayı bizim aramamız lazım. Böyle sağda solda bir telefon falan görürsek bir deneyelim.
Abi, abi o ses ne?
Abi bu ne?
Abi nereden gelecek?
Hii! O neydi lan?
Abi buradan mı gelecek? Abi bura karanlıklaştı.
Şöyle arkamıza bakalım.
Abi arkamızda. Olabilir abi.
Abi anasını.
Abi arkanı dönme.
Şöyle kaçabiliyor muyuz şuradan bakalım bir. Aa, açılmıyor lan gene.
Açılmıyor. Abi karanlık. Karanlıklaşıyor abi her yer.
Şöyle bakalım. Oğlum burada ne olacak? Ne yapacağız biz ya?
Abi.
Şöyle şuradan kapı açılsa da içeriye girsek. Bu ne abi?
Abi dikkatli ol.
O ses ne? Dışarıda rüzgar esiyor herhalde. Rüzgar bir şeyleri sallıyor.
Evet abi.
Aha.
Abi o ses de çok ürkütücü.
Aha. Ar ah.
Abi şu an ben acayip tırsıyorum.
Oğlum arkamı dönmeye korkuyorum lan. Bu nedir abi? Bu kimdir ya? Gözünü seveyim çık konuşalım. Bu ne arkadan saldırıyorsun ya? Değil mi ya?
Abi oyun bize oyun oynuyor. Abi arkanı yavaş dön, gözünü seveyim. Çıkamıyoruz da abi.
Oğlum o ses var ya.
Çok ürkütücü.
Beni mahvetti lan. Radyo da sustu.
Evet, radyoda çalışmıyor artık.
Şunlar tipe kadın şu mu ki acaba?
Abi lütfen dikkatli ol.
Oğlum dikkatli olup ne yapayım lan? Arkadan saldırıyor işte. Şunun sesine bak ya.
Abi bir kadın sesine benziyor.
Kesin şu içeriden geliyor biliyor musun? Kesin buradan geliyor bu ses.
Kadın sesine benziyor.
O çocuğun annesi olmasın lan bu?
Olabilir. Abi.
Dalgaya geleceğiz.
Nereden çıkacak bu?
Bilmiyorum dostum. Şöyle bir geçebilecek miyiz bakalım.
Aşağı inebiliyor muyuz?
Aa, buradan da çıkılmıyor artık.
Aa burada, burada kilitli.
Döngüde sıkışıp kaldık lan.
Abi şuradan kurtulmamız lazım.
Evet.
Abi.
O yukarıda abi üst katta mı var bunun? Üst kata nasıl çıkacağız?
Üst, üst katı da var.
Niye çıkılmıyor üst kata? Evet, üst katı da var bu şeyin, binanın.
Ama biz hiç üst kat görmedik abi.
Evet.
Şuradan acaba bir şey mi alacağız bakalım, anahtar falan. O ses ne ya? Dışarısı zifiri karanlık. O ne abi?
Gerçekten böyle bir yerde kalsan ne yapardın abi? Dolaba mı girerdin yine?
Dolaba girerdim oğlum ya.
Ama ya her yer karanlıksa? Ya böyle sesler geliyorsa?
Herhalde kalp krizi geçirdim dostum, ne bileyim. Bak yerde içki şişeleri, bira şişeleri falan var. Onları ne yapardım biliyor musun? Onları depozito olurdu. Onları götürürdüm bakkala. Şey paralarını yerdim biliyor musun?
<laughs>
Yani onlar orada şey olmazdı. Ziyan olmazdı. Onlar depozito olur. Bira şişeleri. Onları götürürdüm. Satardım onları biliyor musun? Yani ziyan olmaz. Şöyle dışarıya bakalım.
Abi burada kapana takıldık.
Abi hiçbir şey gözükmüyor. Kapana mı kıs- Aha telefon.
Aa, aldın mı abi?
Kapana mı kısıldık?
Kapana, kapana da kısıldık, kapana da takıldık abi.
Alınmıyor dostum, alınmıyor.
Bizi tuttu. Çıkartmıyor bizi.
Bizi buradan hiçbir yere çıkartmıyor, doğru söylüyorsun. En azından biz dönüp dolaşıp aynı yere geliyorduk. Şimdi hiçbir yere gidemiyoruz. Bu gitgide bizi sıkıştırıyor sanırım. Ve bu ses bizi acayip ürkütüyor.
Yoksa biz mi bu bölümde takıldık abi?
Bilmiyorum, ne yapacağımızı bilmiyorum ben.
Biraz daha bir
Çözemediğimiz bir şey mi var ki acaba? Kapı da açılmıyor gördüğün gibi. Yani buradan çıkışımız yok.
kafa at abi kapıya.
Attım ya, görmedin mi? İşe yaramıyor dostum. Ana!
Aha. Aha.
Abi kapı açıldı.
Kapı açıldı abi. Abi yavaş git.
Şöyle bir devam edelim.
Yavaş git.
Şöyle bir devam edelim bakalım. Furkan. Gene aynı yere çıktık.
Abi yavaş yavaş.
Gene saat yirmi üç elli dokuzda dondu.
O ne zaman, o yirmi dört olduğu zaman ben oyunu bırakacağım abi.
Orada bir orada bir resim vardı. Meme resmi miydi o dostum? Meme resmine benzettim ben.
Dikkat etmedim abi. Bak abi kapı tamamen kapanmış.
Abi bebek gene bebek gene ağlıyor, fark ettin mi?
Kapı, kapı tamamen kapanmış.
İçeride bebek ağlıyor, fark ettin mi?
Evet evet. O küçük bebek.
Aha!
Abi.
Allahu Ekber.
Abi ne düştü ya?
O ne lan? Oğlum ne düştü lan yukarıdan?
Abi yukarıdan bir şey düştü.
O neydi lan? Hii, kaç kaç oğlum, kaç buradan. Kaç oğlum kaç, bura kötü. Yine aynı yere çıkacağız lan herhalde. Hey ya Rabbim ya.
Abi bu oyun bizim psikolojimizi bozmasın.
Oğlum.
Gözünü seveyim.
Oğlum. Aha!
Abi!
O renk ne lan, kırmızı?
Kırmızı ışık. İlk defa görüyoruz abi.
Bak bak bak, seslere bak. Şöyle yavaşça yaklaşalım bakalım. Hii!
Abi!
O ne lan?
Buzdolabı mı?
Buzdolabı lan o. Buzdolabının içinden kanlar akıyor.
İçinde ceset var abi.
Onun ailesi sonra öldürüldü mü diyor. Dur bakalım. Sonra öldü diyor onun ailesi. Sonra öldü diyor.
Abi kenardan git, kan sıçramasın üzerine.
Oğlum kim öldür? Aha burada, burada kızıl olmuş.
Abi burada kırmızı.
Ne oluyor lan Furkan?
Abi.
Bak bebek gene ağlıyor, duyuyor musun? Abi bu nasıl bir şeydi?
Kapı açılmış.
Aa, kapı açılmış lan. Şöyle bir içeriye dalalım mı?
Dal abi, yavaş dal.
Oğlum. Bebek.
Bebek aynı yerde sanırım.
Aynada kendimizi görüyoruz. Ay, yüzümüz gözükmüyor sadece.
Göremiyoruz ki abi.
Vücudumuzu görüyoruz. Hey Allah'ım, nasıl oyun yapmışlar lan. Bak ceset hala sallanıyor, bak görüyor musun?
Abi. Kapı da açılmış abi.
Ya herhalde bak bu şey mi ki, bu zamanda burada bir cinayet işlenmiş. O cinayetin nasıl işlendiğini mi gösteriyor bize acaba? Ha? Banyoda falan o bebek gerçek bir öldürülmüş bir bebek olabilir mesela.
Olabilir abi.
Gerçi o çocuğun tipi mipi kayık ama. Böyle devam edelim bakalım, gene hayır sallanıyor orada bak buzdolabı. Mini buzdolabı bak bu, değil mi?
Evet abi.
Mini buzdolabı ya abi, insan cesedi nasıl sığar biliyor musun? İnsanı böyle beş parçaya böleceksin. Bacak, bacakları böyle doğrayacaksın dostum, kolları bacakları falan.
Dilimleyeceksin öyle sağ abi.
Öyle sığar, yoksa tek vücut sığmaz.
Haklısın abi.
Anladın mı? Bunlar demek ki bayağı bir, bak kanlar falan da akıyor yani, doğranmış. Ama bayağı bir kıyım yapılmış burada abi. Baksana nasıl sallanıyor.
Sesler de kötü abi.
Çocuk, çocuğun ağlama şekli biraz değişti gibi ya. Böyle biraz daha tiz, biraz daha tiz ağlıyor böyle.
Hırçınlaştı.
Biraz daha tiz ağlamaya başladı. Kapı kapandı abi arkamızdan. Şöyle devam edelim. Bak gördün mü Memo?
Abi saat.
Aha saat!
Saat abi değişti.
Saat on iki oldu lan. Gece on iki oldu.
Evet abi.
Bu ne demek oluyor?
Abi bir dakika geçti.
Yani bir dakika boyunca biz bunları mı yaşadık? Yani bir dakika mı geçti?
Olabilir abi.
Bak orada şey gitmiş buzdolabı. Bak kapı kapanmış. Buzdolabının yerine şey sallanıyor. Yoksa biz halüsinasyon mu görüyoruz lan?
Acaba böyle bir ev mi yok abi? Biz neyiz?
Biz şizofren miyiz? Acaba o mesela o lambalı sallanıyor ya orada.
Şizofren miyiz acaba?
Orada buzdolabı görmüştük biz. Biz onu acaba şey mi olarak gördük? Yani şizofren miyiz de biz onu halüsinasyon mu gördük?
Abi. Orada hell yazıyordu.
Orada hello hello yazıyordu. Böyle bir devam edelim.
Abi yukarıda da sayılar var. Şey.
Ne diyor abi orada? Devam edelim şöyle. Aha hızlandık lan.
Aa.
Nasıl oldu? Ne, niye böyle bir şey oldu abi?
Bilmiyorum abi de görüş kabiliyetimiz azaldı.
Oğlum bir dakika lan. Değişik değişik yerlere mi gidiyoruz?
Abi bu sefer bana her yer değişik geliyor.
Allah Allah. La hep aynı yere çıkıyoruz abi.
Olduğumuz yerde mi geri gelip geliyoruz acaba?
Allah Allah. Döngü gitgide daraldı, fark ettin mi bak? Hep aynı yerdeyiz bak. Abi.
Abi oyun gitgide.
Oyun cortladı abi gitgide ya. Saat kaç? Gözükmüyor. Şöyle devam edelim.
Abi ben ürperdim.
Yüzümüz gözükmüyor bak.
Acaba oyunun sonu nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Bu evden kurtulabilecek miyiz?
Ah! Açıl lan! Açıl! Bilmiyorum kurtulacak mıyız? O ne abi?
Abi göz.
Gözü gördün mü?
Gözü gördüm abi.
O ne lan?
Dönen göz. Abi bu adamın gözü dönmüş.
<laughs> Aynen lan. Gözü dönmüş oğlum bu. Nasıl bir şey lan bu? Gözü dönmüş lan harbiden. Tam bir psikopatça lan. Bak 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 bak.
Abi her yerde göz görüyoruz.
Her yer gözler dönüyor, fark ettin mi? Bak. Benim başım döndü lan. Ama hakkını vermek lazım. Oyun gerçekten acayip geriyor insanı, korkutuyor yani ben.
Korkutucu. Başarmışlar abi.
Ya Hektor'da bu kadar korkmadık değil mi?
Evet abi ya.
Gerçekten harika bir oyun. Ne oldu abi, o ne?
Abi.
He. Bakayım canavar mı çıktı lan acaba karşımıza dedim.
Dışarıdaki kırmızı ışık bizi mayıştırıyor sanırım abi.
Gözlerimizi mayıştırıyor evet. Abi ne kadar böyle dolanacağız biz?
O öldüğümüz sahnedeki gibi abi. Biraz kurcalamamızı istiyor sanırım oyun.
Hep aynı yere çıkıyoruz dostum.